Bizim buradaki müşteri kitlemiz biraz celebrity, ünlü, futbolcusu, şarkıcısı, yüksek segment diyebileceğim müşteriler. Şimdi biz Bodrum Yalıkavak'tayız. 3 ay iş yapıyoruz burada. O 3 ayda da uyumadan çalışıyoruz. Biz gece 3'te tekneye sipariş hazırladığımı biliyorum. Rusya'dan bir oligark deniyor bize. Gece 3'te açıyoruz dükkanı, etini işliyoruz, peynirini kesiyoruz, gönderiyoruz. Arap müşterim de var, Yeni Zelandalı, Avustralyalı müşterim var, Amerikalı müşterim de var. Şimdi hepsinin kesimleri farklı. Yeni Zelandalı kuzu kol kesimi farklıdır. Amerikalı'nın işte porterhouse'u vardır, o farklıdır. Bunları biz öğrendik, üstüne kattık. Daha bilgili olduğumuz için ben farklı olduğumuzu düşünüyorum. Merhabalar, ismim Kadir, soy ismim Günaydın. Aslen Karamanlıyım. Yalıkavak'ta yaşıyorum. Uzun süre İstanbul serüveninden sonra buraya geldik. İngilizce işletme mezunuyum. İstanbul'da okudum. Eşimle tanıştıktan sonra Bodrum'a yerleşme kararı aldık ve burada kasap işletiyoruz ikimiz beraber. Benim asıl mesleğim dijital marketing ve e-ticaret üzerineydi. Zaten şu anda da kasapta da bunu birleştiriyorum. Bizim asıl mesleğimiz annem babam pazarcı. Pazarcıdan da ziyade kendileri aslen enginarcı. Enginar soyarlar. Zaten firmamızın ismi de Enginar Kasap. Adını da oradan alır. Enginar Manav aynı şekilde, Enginar Şarküteri de aynı şekilde. 8 sene önce manavı kurduk. Manavdan sonra buradaki müşterilerimizin de talebi doğrultusunda 6 sene önce bu dükkanı kurduk. Şimdi biz Bodrum Yalıkavak'tayız. Burası sezonluk bir yer. 12 ay sürekli iş yapan bir yer değil. Ya da sürekli popülasyonu yüksek olan bir yer değil. 3 ay iş yapıyoruz burada. O 3 ayda da ekibim olsun uyumadan çalışıyoruz biz. Öncelikle reyonumuzda en baştan dana döş kıymalığımızdan başlar. Kuşbaşından özel ürünlerimiz devreye girer orada. Dana bonfile, antrikot, bifteğimiz, kontrafilemiz, noarımız. Burada kuzu tarafına geçeriz daha çok. İşte küşlemesi, kuzu şişi, pirzolası, karskisi, kaburga, but incik, gerdan böyle devam eder. Köftemiz, bizim burada köftemiz çok seviliyor. Şimdi herkes külbastı, herkes pirzola kesebilir ama bizim pirzoladan kestiğimiz bizim 4-5 farklı çeşit var. Mesela Fransız French Trim diye bir kesim var. 8 kalem bırakıp servis ettiğimiz bir pirzolamız var. İstanbul kalem pirzolamız var. Trakya pirzolası var. Dry age dolabımızda etlerimizi dinlendiriyoruz 28-30 gün bandında. Hatta şöyle Japonya'dan ithal gelen Wagyu da bizde mevcut. Burada çiğ etler dışında da ayrıyetten ön tarafımızda uygun bir alan yarattık kendimize. Orada hem kuzu kelle çeviriyoruz, tüm tavuk çeviriyoruz. Kendi yaptığımız peynirlerimiz mevcut. Sütünü kendimiz verdiğimiz ve kendimiz yaptığımız markalı peynirlerimiz mevcut.
Bizim buradaki müşteri kitlemiz biraz celebrity, ünlü, futbolcusu, şarkıcısı, oligarklarından tutun özel teknelerine kadar bizim müşterilerimiz yüksek segment diyebileceğim müşteriler. Şimdi benim Rus müşterim de var, Arap müşterim de var, Yeni Zelandalı, Avustralyalı müşterim var, Amerikalı müşterim de var. Şimdi hepsinin kesimleri farklı. Şimdi bizdeki kuzu kol örnek veriyorum. Kuzu kol arkada gördüğünüz gibi normal kolu direkt çıkartırız ama Yeni Zelanda'nın kuzu kol kesimi farklıdır. İşte kaburgasının üstünde ister mesela. Amerikalı'nın işte porterhouse'u vardır. O farklıdır. Burada T-bone'u farklıdır. Ya bunları biz öğrendik, üstüne kattık. Daha bilgili olduğumuz için ben farklı olduğumuzu düşünüyorum. Bence usta bir kasap, benim babamın çok güzel bir lafı var. Şöyle der, ilgi bilgiyi doğurur. Herhangi bir işte usta olmak istiyorsan o işle ilgilenmen lazım. Her işte usta olmak için ilgi lazım. Bence usta kasap o işinde kendi alanında ilgili ve bilgili olandır. Şenpiliç'e teşekkür ediyorum. Böyle usta kasap adı altında bir proje yaptığı için. Çünkü bir farkındalık yaratılması gerektiğini düşünüyordum.